O S B nedir? O S B'nin genel açılımı Organize Sanayi Bölgesi olarak bilinmektedir. Türkiye Cumhuriyeti Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'na bağlı olarak hizmet vermektedir. Sanayinin uygun görülen alanlarda yapılaşmasını sağlamak için kurulan mal ve hizmet üretim alanlarına O S B denir. O S B çarpık sanayileşme ve çevre sorunlarını önler. O S B'ler sayesinde sanayi disipline edilir, şehrin planlı gelişimine katkı sağlanır. Tarım alanları sanayiye kazandırılır, arıtma tesisleriyle çevre kirliliği de önlenir. Organize sanayi bölgelerinin, örneğin bu işletmeler yatırım, istihdam teşviklerinden ve bölgesel veya sektörel teşviklerden yararlanabilmektedir. Bunların yanında sanayi bölgesindeki firmalar K D V ödemez, emlak vergisi, parselasyon vergisi, atık vergisi ve yerel yönetimler vergisinden muaf tutulurlar. Türkiye geneline baktığımızda ise toplam üç yüz yetmiş dokuz tane O S B bulunmaktadır diyebiliriz.